Sonra burada dökerim.
4 tane bitkimiz var burada. Hanımlar çok iyi dinleyin.
Çok yaşa bir tanem.
Sıcak basmaları için anlatıyorum bunu. 4 tane bitki. Bir tanesi bu. Yani bizim ülkemizde bol bol yetişen, her yerde bulunan, özellikle Güneydoğu Anadolu ve Adana'da çok bilinen meyan kökü. Yani bakın odun gibi bir şey, adı üzerinde kök. Bu bizim ülkemizdeki tıbbi bitki nimetlerinden bir tanesi.
Bayağı odun görünüyor ama.
Bu bir nimettir. Meyan kökü korkunç şifalı bir bitkidir. Meyan kökü bir kere çok tatlıdır. Şekerden 40 kat tatlıdır. Şekere çok düşkün, tatlıya çok düşkün olanların tatlı ihtiyacını karşılar. İkincisi çok kuvvetli antiromatizmaldir. Üçüncüsü sıcak basması gibi hormonal durumlarda son derece etkilidir. Kemirmeni tavsiye etmiyorum Zahideciğim.
Beni durdur lütfen.
<laughs> Tadına bakma lütfen.
<laughs> Ama gerçekten tatlıymış.
Şimdi çayın içinde bakacağız. Tatlıdır. Şekerden 40 kat tatlıdır.
Gerçekten tatlıymış. Bir dakika, niye tatmayayım? Sıkıntılı bir durum mu var?
Yok, çayını yapacağız zaten şimdi.
Ha, zaten çayını yapacağız.
<laughs> Yani yenmez bu, çayı yapılır.
Hayır ben sadece tadına baktım gerçekten.
<laughs> Evet.
Tadına baktım ve ıslattım. Ya aynen sormayın. Geçen sene hiç farkında değilim, hocam anlatıyor. Ben de ne keçi boynuzu önümde. O anlattıkça ben de hemen böyle bir tadına bakayım, yiyeyim, bir şey yapayım falan. Ben bir güzel kemirmişim kemirmişim. Sonradan eyvah dedim. <laughs> Neyse Allah affetsin.
Şimdi
Bu gerçekten tatlı bir şey.
sıcak basmalarında elimizdeki en kuvvetli bitkilerden bir tanesi o. Hiç buna gerek yok, bir tane yeterli.
İki tane mi koyayım?
Çünkü o büyük bir bardak.
Tamam, bir taneyi koyduk.
Normalde bu kadar büyük bardak kullanmayacaksınız. 250 cc yani bir su bardağı kullanacaksınız. Su bardağı ölçüsünde bir parmak büyüklüğünde bir meyan kökü koyacaksınız. Bir parmak büyüklüğünde.
Bunun yarısı kadar.
Onun yarısı kadar koyacağız.
Neredeyse.
Evet.
Tamam.
Yanında ada çayım var. Çok önemli bitkisel östrojen içeren bitkilerimden bir tanesi. Türkiye'de tam 84 tür ada çayı var. 84 tür ada çayının hepsi aynı değil.
Biz doğrusunu nereden bulacağız?
Tek bir şey tavsiye ediyorum. Kapalı ambalajda olan, üzerinde ne olduğu yazılı olan, ismi yazılı olan, üretici firma ve üretim izni olan bitkileri kullanın. Tarım Bakanlığı'ndan izni olmasına dikkat edin. Ada çayımızı da koyduk.
Hatta tarih falan da varsa daha da güzel.
Kesinlikle son kullanma tarihi olmalı. Aynı şey papatya için de geçerli. Papatya bizim yine menopozda kullandığımız bitkilerimizden bir tanesi. Ama maalesef Türkiye'de aktarlarda satılan papatyaların çoğunluğu papatya değil.
Peki. Hanımefendinin de bir sorusu var. Biz tarife devam ederken sizin sorunuzu da ekleyelim.
Buyurun.
Buyurun.
Çocuğumuzun boyunu nasıl uzatabiliriz?
Ha, bu da çok güzel bir soru.
<laughs> Peki.
Tamam. Birazdan bunu da konuşalım doktorumuzla.
Onu da konuşalım. Menopoz bitsin, ondan sonra çocukların boyuna gelelim. Buradan buraya gidiyoruz. <laughs>
Ama o kadar çok soru var ki size sormak istediğim.
Evet, doğru, haklısınız.
Bak bak mesela Mevlüt Durcan diyor ki bak şimdi Twitter'ı açmışlar, gördüm. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zahide Hanım, eşim bebek emziriyor. Şu anda da öksürük, grip ve ateşi var. İlaç kullanmıyor. Hocamız ne önerir? Çok önemli bir soru. Mevlüt Durcan.
Peki.
Tamam.
Buna da cevap verelim. Birazdan da bunu cevaplayalım.
Harikasınız. Teşekkür ediyorum.
Şimdi papatya özellikle Sakinleştirici olarak kullanılan, süt artırıcı olarak kullanılan bir bitkidir. Ama dedim ya, aktarlarda açık satılan papatyaların çoğunluğu papatya değil.
Ne kadar koyacağım?
Papatyaya benzeyen onun gibi 3 tane koyabilirsiniz Zahideciğim.
Böyle bir
Bir su bardağına bir tatlı kaşığı koyacaksınız. Ama biz burada biraz daha büyük bir bardak kullandığımız için biraz daha fazla koyuyoruz. Bir su bardağı, hani o ölçek kullandığımız su bardakları var ya, 250 cc su alır. Onun içine bir tatlı kaşığı papatya, bir tatlı kaşığı adaçayı, bir çubuk parmak kadar meyan kökü ve civan perçemi koyacağız burada.
koyduk. Onu da göreyim. Nerede?
Özür dilerim, şerbetçi otu koyacağız. Civan perçemimiz öbür tarafta, bu şerbetçi otu koyacağız. Yine bir tatlı kaşığı kadar.
Şunu da göstereyim hemen.
4 tane bitki. Şerbetçi otu, adaçayı, meyan kökü ve papatya koyduk.
Tekrar hatırlatayım. Kim için yapıyoruz? Hanımlar lütfen dikkatle izleyin. Bilmeyen, şu an izlemeyen arkadaşlarınıza lütfen tavsiye edin. Bunu ne yazık ki ateş basmaları yaşayan, menopozda ciddi sıkıntılar yaşayan hanımlar için yapıyoruz.
Evet.
Bunu her gün mü içsinler?
Onu her gün içecekler.
Ne kadar koyacağım bu arada?
Bir tek tane, onun gibi bir tane daha koyalım, yeterli.
Bu yeter mi?
Ama dediğim gibi bir su bardağına siz bir tatlı kaşığı koyacaksınız. Ölçeğiniz bu olacak. Bu arada tansiyon hastası olanlar meyan köküne dikkat etmeli. Meyan kökü tansiyonu yükseltebilir. Dolayısıyla tansiyon hastası olanlar meyan kökünü ya kullanmasınlar ya da çok kontrollü kullansınlar. O son derece önemli.
Daha az koysunlar.
Şimdi onun üzerine kaynar su ekleyeceğiz Zahideciğim ve kapağını kapatacağız. Kapalı olarak demleyeceğiz.
Tamam.
Çünkü bunların hepsinin uçucu yağları var içinde. Uçucu yağlar son derece önemli. Uçucu yağların uçmaması, kaçmaması gerek. Bulacaksınız bir
Şimdi kapatacağım.
örneğin çay fincanı tabağı, aynen öyle bir tabağı ters çevireceksiniz, koyacaksınız üzerine.
Tabağı ters çevirip koyuverin.
10 dakika kadar demleyeceksiniz bunu. 10 dakika. Kapağı kapalı olması çok önemli. 10 dakika sonra da süzüp içeceksiniz. Bugün Füsun Hanım'ı çok görüyoruz biz.
Vallahi Füsun ablama hemen anlar çünkü onun bir kulağı bizde, ben biliyorum.
Füsun Hanım bu programdan sonra koşturuyor, çalışacak, çalışacak ve kilo verecek.
Hemen Mersin'e gidelim.
<laughs>
Zaten fıstık gibi benim ablam maşallah. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Tersini şöyle, bir dakika tüh, neyse şunun üzerine değil mi? Reklam olmasın. Şöyle kapattı.
Ters konunca marka görünüyor diyorsunuz.
Aynen öyle olsun.
<laughs> Peki.
Böyle kapatıverdik hemen. 10 dakika beklemeye bıraktık, demlenecek.
Evet. 10 dakika demlenecek. Bu arada çocuğunuzun boyunu sormuştunuz.
Menopozdaki hanımlar için.
Nasıl uzatabiliriz?